Oh, in the dead of the night, let the darkness take control.
İşte bugünküler de burada patlayacaklar muhtemelen de bakalım götümüze ne kadar kaçacak. Ya Rogio'lardan ikide iki artı alırsam bir tane Priest Radiant yedi çıkartırsam oradan çok kıyak. Çok fazla şey istedim değil mi bir anda? İnşallah öyle bir şey. Çok istememişimdir ya Rabbi, duy sesimi ya. dört beş günden, üç günden beri benden ha. Lan demirci benden aldıklarına say koyayım ya. Bugün birazcık güldür yüzümüzü bak. Bak. Ya ben bu upgrade, bu demircinin var ya, yedi sülalesini ez yedi sülalesini ezberledim bu demircinin ben. Nerede çocukluğu yapacağını çok iyi artık biliyorum da. Bunu yakmam lazım ya artık o kadar da değil yani. Dandik kağıt da basacağım ama bu da dandik kağıtla dört ha, olmadı lan. Hayret. Demirci. Şaşırttın beni. Ver oğlum P S kafalı buradan o zaman bana artı beşi. Ama yakarsın bunu sen. Aferin sana. Benim sözümü dinlemeyeceğin zamanları biliyorsun. Şimdi o zaman bir tane Hatred Blade sallayalım artı altıya. Rogio'ları yakarsın artı beşi. Güzel, sen de geçirdik. O zaman bir yüz altı dört şeker verir misin? Güzel. Yaktım. Demirci kafalı beşe yakmazsan sevinirim. Yakma sakın. Yakma ananı avradını yakma. Yani artı beşi Rogio kafalı nasıl yakıyor işte. Gidersin kolluğu da yakarsın, sana ana avrat soy sop. Ha, yakmadın, aferin. Radiant ayaklık. Oldun mu artı altı? Ver lan. Yes. İlkini aldık. İlkini aldık. Ver bir tane daha artı altı bunun. Bu artı altı olursa mesela bunu da yediye atmayacağım. Evet. Şu Player Radiant kapalı da verir misin bana artı altıya? Çok şey istemiyorum bak. Gerçekten çok şey istemiyorum. Yapabilirsin. Haydi. Ah. Ah. Ah.
Ha şu Rogio'yu yakma, gözünü seveyim ya. Arkana ele atıyorum ya. Yakma bak. Yakma, zarar etmeyelim. Yakma. Oh iyi, zarar etmedik. Kar da kar ettik mi lan? Ettik herhalde ya kar. dört radyant, yok beş radyant vardı. Bir mage, iki Priest, iki Rogio vardı. Yani kar ettik sayılabilir. Kalsın abi. üç günden beri patlıyorum, o yüzden devam etmeyeceğim bunları. Bu şekilde koyacağım pazara. Evet, yine bir demirci ile hesaplaşma anındayız. Son birkaç günden beri böyle şansımız çok yerinde gitmiyor. Bu arada sizin destekleriniz de önemli. Demirci bize destek vermiyorken siz abone olup like atıp destek verirseniz sevinirim dostlar. Yani dörde yakmadan gitmemiz lazım. Hay senin anana. Abi iki tane itemi nasıl dörde yakıyorum? Bir de basacağım ya. Bunlar da unique. Bunlardan hiç dörde yakmam ama. Bunlar mavi ama bak bunlardan dörde yanacak. Bunlar çünkü bu Enhanced Priest'lar değişik bir algoritmaya sahipler. Gerçek söylüyorum bak. Şu kadardan şimdi göreceğiniz ya bir tane bak işte ya ya bir tane çıkaracağız yedi ya çıkartamayacağız. İlk Priest'i sallayacağım. Yanmadan. Yani tövbe estağfurullah. Evet. Oyun böyle bir oyun işte. Oyun gerçekten böyle bir oyun. Bunu yakacağım mı? Umarım buradan yakmadan altıya geçirebiliriz ya. Zannetmiyorum ama ikide iki alsak ben de yan geçme. Evet. Ben yanmaman lazım. Güzel. Ya anlamadık, harbi güçlük çekiyorum ya. Yemin ediyorum. Ya baktığın zaman aynı klasman itemi basıyorsun. Diğerini artı dörtten artı beşe geçiremiyorsun. Veya direkt artı dörde geçiremiyorsun. Şunda olan şeye bak ya. Denedim buradan bir tane artıyı da alamayacağız dedim ve alamadım.
Şunu bir yediye atalım. Yanarsa direkt kafalığı sallayacağım bu arada. Evet. Bir tane daha yakalım mı? Bir tane daha yakamadık. Geç lan. Güzel. Ne oldu şimdi? üç buçuk üç buçuk desen yedi sekiz Y B beş bunlarla beraber kapı kapıya gibi bir şeyiz gene ya. Bilemedim şu anda. Gene mute yedi. Bu arada hazır konusu açılmışken benim birden fazla karakterim olduğu için Inferno'ya böyle multi P C falan girdiğimi düşünen gerizekalı aptallar var. Ee, bazen Mage ile giriyorum, bazen Priest'e giriyorum. Ee, bazen Warrior'la giriyordum. Bu gerizekalılara söylüyorum. Aptal evlatları. Sizin gibi on T L'lik çarım yok. Multi için girenler için söylüyorum. Yani veya Inferno'dan kazanacağım iki x, üç x, on x'e ihtiyacım da yok. Gerizekalılar. İlk önce kendi götünüze donalın. Birazcık oyununuzu geliştirin. Ondan sonra gelin bana deyin ki Mesut sen multi oynuyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Aptal herifler.
Ya kültürsüz cahil insan patlaması var bu ülkede ya. İnan diyorum ya. Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını.
Buradan videoları izliyorsunuz. Birden fazla karakterle upgrade yaptığımı, zart ettiğimi, zurt ettiğimi görüyorsunuz. Ve bir gün partinize Mage ile gelmiş oluyorum. Başka gün Priest'le gelmiş oluyorum. Zannediyorsunuz ki aynı account'la giriyorum. Benim çarlarım devamlı Dorion ikide NASCAR Gate'in yanında. Bir gün Inferno'dan feragat edin. Döner ekmekten vazgeçip bir Inferno'ya girmeyin. Ve gelin bakın ki benim Priest'im veya Mage'm Inferno saatinde orada değil mi? İkisi aynı anda. Tabi bu arada hani D C olmuştur. Diğer pazar çarlarıma da bakın. Yani onlar oradaysa. Birazcık beyninizi kullanın. Adam olun. Hem yayı burada videoları izleyip hem de bana saçma salak konuşmayı bırakın Inferno'larda. Sizin yüzünüzden mute yiye yiye bir hal oldum. Çarın mutesi açılmıyor. Devamlı üç gün beş gün üç gün beş gün mute yiyorum. Bunlar ne yapacağız şimdi ya? Kafam karıştı ya. Aman koyayım. Basacağız, ne yapacağız? Bunu yakarız ya. Bunu yakacağım zaten, arkasına direkt sallayacağım. Tek bir tane daha arkana. WhatsApp'ım susmadı yemin ediyorum ya. WhatsApp'a da cevap verdik. Inferno'daki gerizekalılara da cevap verdik. Şimdi upgrade'imize odaklanalım ve ilk bastığımız yedi olsun. Sonuncunun sitesine hiç girmeyelim. Olduğumuz yerde direkt duralım. Hadi. Gül yüzümüzü anlayın. Parayı ikiye böleceğim, atacağım. otuz beş otuz beş koyacağım, atacağım. Bir yandan müşteri yazıyor ekran kartı için. Abi yemin ediyorum. Ya bu zırt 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 ne yazıyorum? Tane tane yazıyorlar ya. Yaz bir kere de yazacaklarını, ondan sonra yazma abi. Lan sen sekiz olsan da okuyayım bu arada. Dururum direkt. Çünkü kâra geçmiş olurum. Hadi. Ver oğlum bunu. Evet, bunu yaktık. Şöyle koyacağım.
Hadi lan. Gözlerimi kapattım. Geç lan. İçin sonuncuya bırakma bizi. Hadi. Gözlerimi açıyorum. Vermiş ol. Ay anam. Tövbe ya. Of. Of yemin ediyorum ha. Geçmiş ol lan. Takıldık duvara, geçti galiba lan. <laughs> Eyvallah. The Seven, teşekkür ederim. Güzel oldu baba. Hani elimizde bir tane kolluk kedi vardı. <laughs> Ama mutelim yazamıyorum ki adama ya. Ya var ya. Dur buradan yazacağım. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Ben The Seven arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. P M'i bekliyor insan, biliyor musun? Çok iyi oldu. Vallahi. <laughs> Evet dostlar, kanala abone olmayı, videoya like atmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.